Ve sevgili Balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, beş Kasım'da İstanbul saatiyle on altı on dokuzda bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunay Menkar sabit yıldızıyla kavuşumda olacak. Ve diyor ki gökyüzü, bir şeyleri hissedeceksin Balık burcu, içine doğacak. Hatta şimdiden yavaş yavaş bazı şeyler aklında, ruhunda, kalbinde belirmeye başlamış olabilir. Ve o kalbinden geçen şeyi hayatına çekeceksin diyor. Yani kalbine doğacak, ruhuna doğacak ve hayatına gelecek diyor. Bu yüzden hani hem de bir taraftan düşüncelerimize dikkat etmekte fayda var. Ama bu bir boğa dolunayı ve yöneticisi Venüs, Jüpiter'le kare açıda olacak. Ee, Satürn-Neptün kavuşumuyla senin haritan, yani senin e, burcunda olan Satürn-Neptün kavuşumuyla karmik açıda olacak ve Kiron'la karşıt açıda olacak. Şimdi senin burcundaki bu Satürn-Neptün kavuşumu zaten iki bin yirmi altı Şubat'ta senin hayatını yeniden başlatacak. Bir reset tuşuna basacak sevgili balık. Ama bunu yapmadan önce bu karmik açılarla, bu dokunduğu yerlerle diyor ki sana, kalbinden, ruhundan geçenleri hayatına çekmek üzeresin. O yüzden hayalini kurduğun şeyleri hayatına çekebilirsin bu dönemde. Nereye yönelirsen, ne yaparsan, e, ne ekersen hatta onu biçeceğin bir dönem olacak. Ama e, Neptün'ün burada illüzyonlar sana yarattıysa hayatında, bazı noktalarda seni kandırdıysa diyeyim. Çünkü Neptün'ün bir de illüzyonlarla bağlantılı tarafı var. Bunlar da ortaya çıkacak Balık burcu. Gerçekleri göreceksin ve yeni bir hayat inşa edeceksin Satürn enerjisiyle birlikte. Az bir zaman kaldı. Şimdi bunun için gökyüzü seni çok destekliyor. E, aslında Şubat ayına kadar bir sürecimiz var. Şubat ayından sonra bambaşka yepyeni bir dönem başlayacak sevgili balıklar için. Ve e, bu dolunay enerjisi de içinde tuttuğunu, gizli olanı, hayatında olup ortaya çıkmayanı ortaya çıkartacak diyor. Ve hem ilişkilerinde hem maddi konularda e, hep daha derin, daha e, sırların ortaya çıktığı, daha açık net olduğu, önünü net gördüğün bir süreç başlayacak diyor. Belki birinin e, sana içini dökmesi veya senin birine içini dökmen, bir gerçeği paylaşman veya e, seninle paylaşılan bazı gerçekler hayatında dönüm noktaları yaratabilir. Bir diğer açıdan bir finansal farkındalık, yani para, borç, miras, yatırım, kredi, banka işleri, bunlarla ilgili belki yapamayacağını düşündüğün şeylerin aslında yapabileceğini görmen gibi bir alan. Maddi anlamda rahatlaman gibi bir süreç veya bir işle uğraşıyorsun ama belki bu iş boşa bir oyalanma. Bunu da görmen, hani dedim ya Neptün'ün o illüzyonist tarafı da çalışacak. Yani ben bununla boşuna uğraşıyormuşum da diyeceğim bir sürece işaret ediyor. Ve Venüs-Jüpiter karesi aşk ve tutku hayatında. Yaptığın duygusal yatırımlar, bunları sana sorgulatacak.
E, gerçek aşka mı yatırım yapıyorsun? Zamanını, enerjini, e, ilişkilerini gerçek aşka mı e, harcıyorsun? Sevdiğin şeylere, sevdiğin insanlara ya da hayatında kalıcı olacak insanlara ve olaylara mı yoksa geçici olanlara mı? Bunları da sana gösterecek diyor sevgili Balık burcu. Zihinsel bir netlikten bahsediyor. Karmaşık düşüncelerin daha çözüme doğru gidebileceğini söylüyor bu dönemde. Ve e, artık hani ilişkilerinde yüzeysel konuşmalar değil, ruhunun e, seni nasıl söyleyeyim, böyle ruhunu anlayacak insanlarla kalpten kalbe diyalogların daha çok hayatında yer bulacağını söylüyor. Belki de ruh eşiyle karşılaşacak bu dönemde balık burçları, bunu da söyleyebiliriz yalnız olanlar için. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Eğer canlı görüşmek, birebir kendi doğum haritalarınız üzerinden yorum almak isterseniz aşağıdan web sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.